Empati. 3. Bölüm. Hemşire Christian olmasaydı Jill dini bütün birisi olarak kalabilirdi. Christian'da onun sahip olmadığı her şey vardı. Sarı saçlar, güzel ve yuvarlak hatları olan bir vücut, iri yüz yuvarlak göğüsler ve siyah cübbenin altında bile belli olan harikulade bir kalça. St. John's okulunda ders vermeye başladığı andan itibaren Jill kadına vurulmuştu. Makyajsız ve saçlarının çoğu örtülü halde bile hemşire Christian o güne dek karşılaştığı en dişil kadındı. Ama Jill'in dikkatini çeken sadece onun görünüşü değil, hissettikleriydi. Parlak kırmızı neşe ve kadife gibi deniz mavisi heyecan. Jill arzularını frenlemeye çalıştı. Ama nerede olursa olsun hemşire Christian zihnine sızıyor, düşüncelerine egemen oluyordu. En kötüsü de gecelerdi. Yatağında yatarken ellerini hemşire Christian'ın pürüzsüz güzel kokulu bedeninde gezdirdiğini hayal ediyordu. Sonunda uykuya dalabildiğinde ise Christian rüyalarına giriyordu. İşte böyle bir gece Jill ter içinde ve parmakları geceliğinin altında uyandı. Sonrasında olanlar öleceği güne kadar ruhunda iz bırakacak kadar dehşet verici renklerle boyanmış bir dizi olayın başlangıcı oldu. Jill başını üst ranzanın altına çarpmamaya dikkat ederek yatağından çıktı. Eski döşeme tahtaları ince bedeninin altında gıcırdarken usulca koridorda yürüdü. Banyoya girip yüzünü soğuk suyla yıkadı. Zihnini açmak için derin bir soluk aldı. Etraf çok sakindi ve gördüğü tek renk bulanık bir mavi pustu. O ender sakinlik anının keyfini çıkartarak soluğunu bıraktı. Her anını yemek, doğa, okul, uyku zamanlarını 12 kızla geçirmek bir renk karmaşasının sürekli olarak beynini meşgul etmesi anlamına geliyordu. Sadece öyle çalınmış anlarda kendisini kendi gibi hissedebiliyordu. Ansızın belirgin ve parlak bir yeşilimsi siyah dalgası hissetti. Düşünmeden kendini koridora atınca neredeyse hemşire Christian'la çarpışıyordu. "Ah, sensin," dedi yüzündeki şaşkınlık belirtisi eriyen rahibe. "Bu katta ne yapıyorsun?" Ben tuvalete gitmek zorundaydım." "Mantıklı görünüyor," dedi hemşire Christian gülerek. "Ben de bir şeyler atıştırmak için mutfağa gidiyordum." "Sizinle gelebilir miyim?" dedi Jill birden. "Geç oldu tatlım, yatağına geri dönsen iyi olur." "Lütfen," diye yalvardı Jill. "Bu ikimizin arasında kalacak." Hemşire Christian duraksayınca Jill arzuyla yanarak baktı ona. Sonunda rahibe "Gel benimle," dedi fısıltıyla. Merdivenlerden inip kilisenin mutfağı olarak kullanılan uzun ve dar odaya ulaştılar. Christian ışığı açınca tertemiz paslanmaz çelik tezgahlar aydınlandı. Jill'e muzip bir bakış atarak muşamba kaplı zeminde büyük sanayi tipi dondurucuya doğru yürüdü. Dolabın kapısını açınca buz gibi ferahlatıcı hava yüzlerine çarptı. Dondurucunun içinde bir süre bir şeyler arayan rahibe sonunda kocaman bir kap çikolatalı dondurma çıkarttı. "Tek zaafım bu," dedi. "Biliyorum günahkarlara yaraşır türden. Peder Sullivan'a söyleme sakın." "Söylemem," dedi Jill gülümsemekten kendini alamayarak.
Christian bir çekmeceden iki kaşık çıkarttı ve Jill'e kendisini izlemesini işaret ederek mutfağın dibindeki bir kapıya yöneldi. Yetimhanede 14 yılını geçirdikten sonra her tarafı karış karış bildiğini zanneden Jill o odayı daha önce hiç görmediğini fark etti. Zemin eski sarı bir halıyla kaplıydı. Köşedeki yüzü solmuş iki yeşil kanepenin arasında küçük kare bir oyun masası vardı. Hemşire Christian kendini kanepelerden birinin üzerine bıraktı. Jill de çekinerek yanına oturdu. Yaşanan anın büyüsünü bozmaktan korktuğundan konuşmaya cesaret edemiyordu. Christian ona da bir kaşık vererek "Hadi" dedi. "Sen ne kadar çok yersen ben de o kadar az atıştırırım ki bu da iyi olur. Rahibe olabilirim ama formumu korumaya hala özen gösteriyorum. Teşekkür ederim." Jill bir kaşık dondurma aldı. Sonra fikrini değiştirmeye fırsat bulamadan ekledi. "Öylesiniz zaten." "Anlamadım." "Formunuzdasınız yani." Kendini aptal gibi hissediyordu. "Teşekkür ederim." Bir süre sessizce yemeye devam ettiler. Jill dondurmanın keyfini çıkarmaya çalışıyordu. Ama fazlasıyla gergindi. O güne dek hemşire Christian'la ders dışında hiç konuşmamıştı. Onunla diğer kızlardan uzak bir yerde öyle tek başına oturuyor olmak rüya gibiydi. Rahibe, bir rahibe olmadan önce hiç, yani siz hiç, Christian kaşığını bıraktı. Hiç ne? Hiç aşık oldunuz mu? Genç kadının yanakları kızardı. Doğruyu söylemek gerekirse lisede kalbimi hoplatan bir oğlan vardı. Peki hiç, yani anlıyorsunuz. Hayır, dedi Christian başını iki yana sallayarak. Varlığımdan haberi bile yoktu. Hem o zamanlar bile kaderimde Billy Cardelli ile yaşayacağım bir ilişkiden çok daha fazlasının olduğunu biliyordum. Gerçekten mi? Diye sordu Jill. Kiminle? Tanrı'yla. Ah doğru, dedi Jill, kendini bir kez daha budala gibi hissetmişti. Neden sordum bunları? Aşık olduğun birisi mi var? Şimdi kızarma sırası Jill'deydi. Gözlerini elindeki kaşığa dikti. St. Matthews'taki olanlardan biri mi? Diye üsteledi Christian ve elini onunkinin üstüne koydu. Bana güvenebilirsin Jill. Kimseye söylemem. Christian'ın eli eline değince Jill'in nefesi kesilmişti. Dokunuşu o kadar sıcak ve yumuşaktı ki tam hayal ettiği gibi. Alt dudağını ısırdı, kalbi öylesine hızlı atıyordu ki hemşire Christian'ın duyacağından emindi. Rahibe onun elini sıkarak "Ne oldu Jill?" diye sordu. Titriyorsun. Jill kendine hakim olmaya çalıştı ama bu sadece titremesini arttırdı. Dönüp ona baktı. Gözleri buluşunca ağlayacak gibi oldu. Garip bir duygu selinde boğulduğunu hissetti. Neşe, utanç, hüzün ve çılgınca önüne geçilmez bir arzu hep bir aradaydı. Ama hepsini gölgede bırakan şey teninin altında davul gibi zonklayan arzuydu. Christian'a bakarken düşünebildiği tek şey ince dudaklarını karşısında duran muhteşem ağza yapıştırmanın nasıl bir şey olacağıydı.
Dilini uzatıp onunkine dokundurmanın, bluzunu yırtarak açıp sonra inanılmaz bir şey oldu. Christian dudaklarını yaladı, ona doğru eğildi, ateşli ve sert bir şekilde öpmeye başladı. Dilini ağzının içine itti. Serin ve çikolata tadındaydı ama altında bir sıcaklık vardı ve Jill o sıcaklığın tadına vardı. Islak ve karanlıktı. Jill elini yavaşça onun yanağında gezdirdi, sonra boynunu okşadı. Christian da onu kendine doğru çekti, bir eliyle belini kavrarken diğerini saçlarının arasında dolaştırdı. Sonra eli bacağı boyunca kayıp dizine, oradan da geceliğinin altına gitti. Okşamalar yavaşça bacaklarından kasıklarına doğru çıkarken Jill zevkten patlayacağını hissetti. Tüm bedeni ürperiyordu. Kemikleri jöle gibi olmuştu. Her gözeneğinden ter fışkırıyordu. Zihni tüm düşüncelerden arındı ve Christian'ın ihtirasla titreyen mavi arzusu onunkine karıştı. Tüm korkuları yok olan Jill kendini bıraktı. Elleri Christian'ın yüzünde ve saçlarında çılgınca dolaştıktan sonra bedenine kaydı. Geceliğinin düğmelerini çözdü ve kasıklarındaki dokunuş daha derinlere giderken ellerini geceliğinin açılan yakasından içeriye sokup kadının ılık dolgun göğüslerine dokundu. Bedenleri birbirlerine kenetlenirken derin bir soluk alıp Christian'ı yeni bir hevesle kucakladı. Artık kendinin nerede bitip onun nerede başladığını bilemiyordu. Tek bildiği dokundukları her noktada birlikte olduklarıydı. Birden çıplak kalmak için yoğun bir arzu duydu. Tenlerinin arasında hiçbir şey olmamalıydı. Ayağa kalktı, geceliğini başından geçirip çıkarttı. Serin hava tenine değince hissettiği ürperti Christian'ın soyunmasını izlerken terli bir heyecana dönüştü. Kadının dolgun göğüsleri üstlerini örten ince pamuklu kumaştan kurtulup serbest kalınca Jill onlara doğru çekildiğini hissetti. Onu kucaklamak, bedeninin her parçasının kendininkine değdiğini duymak için ayağa kalktı. Christian onu hemen kendine çekip tırnaklarını sırtında dolaştırdı. Jill ağzını açıp mermersi boynu hafifçe ısırırken bir yandan da diliyle tuzlu teni yalıyordu. Tam o sırada arkalarında bir gürültü, sonra da bir erkek sesi duyuldu. "Aman tanrım!" Jill'in gözlerinin önünde öfkeli bir yeşile karışmış dehşeti ifade eden bir pembe parladı. Bu renkler bir an için buz mavisi arzuyla karıştı, sonra hemşire Christian silkinerek kendini geriye attı. Jill çıplak ve yalnız öylece kala kalmıştı. Gözlerini açtı, Christian geceliğini önünde tutarken Peder Sullivan da onu kolundan sımsıkı kavramıştı. Jill'in yaşamındaki en mutlu an bir saniye içinde en kötüsüne dönüşüverdi. Midesi buruldu, az önceki o sıcak ürpertici hazzın son kırıntısı yerini mide bulandıran bir acıya bıraktı. Peder Sullivan'ın öfkesinin çok yakında kendisine yöneleceğinin bilincinde paylaşılacak son bir an için Christian'ın gözlerini bulmaya çalıştı ama rahibe ona bakmayı reddetti. Rahiple rahibe arasında kısa bir konuşma geçti. Sonra Peder Sullivan kadına odayı terk etmesini emretti.
Christian geri çekilirken Jill billur beyazı bir nefret içinde boğulur gibi oldu. Christian dişlerinin arasından "Bana ne yaptığını bilmiyorum" dedi ona ama Tanrı yardımcın olsun Jill. Sonra sevdiği kadın onu ne yapacağı belli olmayan rahiple yalnız bırakarak çıktı ve gitti. Jill siyahlar içindeki adama baktığında tüm renklerinin karanlık olduğunu fark etti. O zaman kendisi için artık kurtuluş olmadığını anladı. Gücü onu terk etmişti.